Hail olamaz, başka düşünce bir an. Buna hail olamaz, başka düşünce bir an. Daima aksi cemalin duyar didemde. Buna hail olamaz, başka düşünce bir an. Buna hail olamaz, başka düşünce bir an.
Gel şu terennümü sen bir dört ses, dört bir beş bir dört yap.
Dört ses mi çalacağız şimdi?
Terennümü çalışır. Bakın ne hale gelecek şarkı.
Ya tamam çalabiliyorsun anladık.
Nasıl katledilecek.
Zorlama.
Buna hail olamaz, başka düşünce bir an.
Görüyor musun oradaki farkı? Al bir de şuradan al.
Buna hail olamaz, başka düşünce bir an.
Aradaki fark bu. Biri o diye bir şey, biri müzik. Aradaki fark bu.
Sesler.
Bence alto da yakışıyor yaprağa.
Ama sopranoyu altı okutmak,
Seslerim var ama
Ha, tabii ama yani dediğiniz gibi öbürü de
hani Erhan'ı, Erhan'a jeoloji tezi yazdırmak gibi bir şeydir. Olmaz. Sesi orası.
teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
yaprak okulda size daha çok e, dört ses mi okutuyorlar?
Dört ses.
Daha çok değil, hep
Hep
Hep.
dört ses okutuluyor.
dört ses. Evet.
Hep dört ses okutuluyor maalesef.
İstisnasız.
Yani sınavlarda bir tek.
Türkiye'deki resmi müzik okulu Bu sesleri mahvediyor. Dört ses okutuyor.
Peki o zaman haftada bir burada e, ve hatta siz kendi aranızda prova yapınca.
Çok güzel oluyor benim için. <laughs> Yani hem tizlerim burada gelişiyor, orada da peslerim güzel oluyor.
Evet, orada pes.
Hem yukarısı hem aşağısı.
Ama şöyle bir kanaat var herhalde benim duyduğum. Sesiniz körelir diyorlar. Yıpranır.
Açsınlar C D'leri, bantları dinlesinler kayıtları. Safiye Hanım nereden okuyor? Sesi mi köreldi? doksan yaşına kadar rahmetli şakır şakır okudu. Şimdi <clears throat> konservatuvarda biliyorum şan dersi veriyorlar. Şey dersi, eser okutuyorlar. Geliyor, efendim kafanı eğ. Niye? Tiz sesleri eğerken iyi çıkar. Ya Callas'ın, Maria Callas'ı koy C D'sine. Kadın hem kafasını kaldırır hem gülümser, rahat çıksın sesler diye. O en acılı aryalarda bile kadın güler. Niye gülüyor derler, ses rahat çıksın diye. Safiye Hanım'a bak. Yani ben Safiye Hanım'la beraber çaldım. <clears throat> Safiye ile.
Hmm.
Müzik başladan kafasını kaldırırdı. Ve belki sen şeyi görmüşsündür, Kani abiyi, Kani Karaca'yı. Şöyle oturur böyle Kani abi, böyle durur. Müzik başlar, hadi canım der kafasını. Bu. Bu da müzik. Ve yerinde.
Niye kafayı yediriyorlar? Dini bir mana mı veriyor?
Hayır efendim, ses rahat çıkıyor onun için fizyolojik bir şey.
Hayır.
Hayır hayır, yere eğdirmenin sebebi ne?
Ha, normal oturuyorsun, eğim mi?
Ya diyaframın sıkışmaması lazım.
Şimdikiler. Cahillik bilmemekten. Evet.
Bir de yani şöyle oturunca düşünsene
Evet.
Böyle şarkı söylenir mi ya?
şurası.
Hayır, konuşamazsın bile ya.
Bütün operaların, o büyük operaların Schwarzkopf, Callas, elinde bir sürü sopranoyu açın bakın.
Kafaya eğerek.
Kafa böyledir.
Zaten oturmazlar da.
Ayakta evet.
E bunu kimse bilmiyor.
Bilmiyorlar, çalışmıyorlar. Ve biz yerinden çalınca burada, ha dört ses çalamıyor, kızın sesini mahvediyor diyorlar. Söylüyorum işte, burası açık. Ee, yerinden okuyan varsa buyursun. Önümüzdeki günlerde bir hanende erkek bir arkadaşı e, davet edeceğim. Yerinden nasıl okunuyor? Profesyonel müzisyen değil. Hepsini cebinden çıkartıp dinleyeceğiz burada.
Erkek sesi.
Erkek sesi.
Düet mi yapacaklar?
Vallahi belki düet de yapabilirler. Ee, arkadaşı, arkadaşın ismi Levent'tir. Seyrediyorsa şimdi Levent'cim seni arayacağım. Profesyonel müzisyen değildir. Zaten bu işi kim iyi yapıyorsa hevesler yapmıştır. Amatör başka bir amatör değil, hevesli. Hevesinin profesyoneli de vardır. Evet efendim. Şimdi Kabe baskını.
Evet, anlat.
Geçen hafta anlatmıştım ama geç vakitti demek ki e, seyredilmemiş.
Bugün de iki buçuk oldu.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzda olan.
yetmiş dokuzda.
Baştan başlayalım, yanlış anlaşılmış. Ee, hac bittikten sonra hemen başlıyor. Sanki o yıl hac yapılmamış.
Umre yapılamadı.
Ha, ümre yapılamamış.
Umre yapılamadı.
Ümre yapılamamış.
Umre yapılamadı.
Öyle anlaşılmış da.
Hac mı dedik demiştim.
Evet, öyle anlaşılmış.
Yanlış söylemişim.
Ben bilmiyorum, ben hatırlamıyorum da yani.
Umre yapılamamıştı. Evet. Ee,
Görüntüleri de vereceğiz herhalde.
onu sonra Kabe'yi veririz, evet.
Ee, şu anda açtığım bir soru. Mescid-i Aksa ve civarının bir zamanlar bir Osmanlı padişahının şahsi tapulu arazisi olduğunu duymuştum. Doğru mudur? Efendim yanlıştır. Ee, hiçbir padişah, hiçbiri Mescid-i Aksa'ya e, tapusunun üzerine yapacak kadar
Tapu almaz. Aptal değildir. Öyle bir şey olmaz zaten.
aptal değil, saygısız değildir.
Evet, saygısız değil.
Öyle bir şey yoktur.
Kudüs'te şeyin çok vakfı var. Hürrem Sultan'ın.
Evet.
Her tarafta, kutsal yerlerin hepsinde.
Yani o Kudüs'e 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 bayağı bir şey yapıyor.
Evet efendim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, Kasım'ında e, Kabe'ye sabah namazına giden Mekkeliler bir anonsla karşılaştılar. E, Suudi e, küfrüne, diktasına ve iktidarına son verilecektir. Son verilmiştir. Kabe Müslümanların kontrolü altındadır şeklinde mealen yapılan bir anons. Efendim Kabe'nin altı, o Harem-i Şerif'in altı kilometrelerce uzunluğunda dehlizlerle doludur. Bunlar İslamiyet'ten önceki dönemde yapılmış dehlizler. Cahiliye döneminden kalma. Kim bilir ne için yapıldı bilmiyoruz. Ee, bir grup aylarca o dehlizlere silah ve yiyecek yığmış. Bu baskından önce. Her türlü hazırlığı yapmış. Silah, cephane, e, yiyecek her şey doldurulmuş. Ve hatta bu basanların sekiz yüz kişi civarındaydı. Basanların çoğu daha önceden, baskından önceki günlerde oraya gidip mevzi almış, yerleşmiş ve uzun çaplı bir eyleme e, hazırlanmışlar burada.
Yani hiç haber bile ver, du, du, ruhu duymamış.
Kimsenin ruhu duymamış. Ruhu duymamış.
Enteresan bir şey ve o kadar büyük.
Yalnız bu baskından yaklaşık üç ay önce veya işte üç buçuk ay önce, o, o şimdi hemen Kurban Bayramı sonrasında hmm. oluyor bu. Ramazan ayının içerisinde e, Arabistan'ın çeşitli yerlerinde e, Suudi e, rejimiyle ilgili e, bir ön hazırlık yapıp bildiri dağıtmaya falan başlıyorlar. Yani bir böyle bir üç, üç buçuk ay önceki bir zaman.
Var ama <clears throat> yani orayla bağlantı kimse ki Suudi Arabistan'da o tip şeyler hep vardı. Özellikle yani o Kral Halit zamanında çok vardı. O Faysal'ın öldürülmesinden sonra
yetmiş dokuzda kim?
Halit. Çok vardı onlar. Derken efendim e, Suudi güvenlik güçleri işte baskını son baskına son vermeye çalışıyorlar. Fakat adamlar o Harem-i Şerif'in minarelerine kadar çıkmışlar. Geleni orada vuruyorlar. Kimse giremiyor.
Öbür tarafta ateş edemiyor.
Ateş edemiyor. Ve e, Mekke e, Harem-i Şerif çevresi